Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bir anlık okuma yapacağım kalbimden. Normalde ben harflerden okuyordum biliyorsunuz. Harflerim de bu arada kötü olmuş. Hani odağım dağılmasın diye harflerden okuyordum. Şimdi kalbimden okuyacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah hatam olmaz, kusurum olmaz. Anda kalalım, okuyalım o halde. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hakikatin katından, Rabbimizin katından sizlere selam olsun. Onlar diyecekler ki sen de kimsin? Hakikatin katından bizlere selam getiriyorsun diyecekler. Onlara de ki ben Rabbimin sizler gibi bir aciz kuluyum de. Onlar anlamıyorlar Eda. Onlar neden ortaya çıktığını ve neden insanlara hakikati anlattığını ve neden senin gibi yoldaşlarının da hakikati anlattıklarını anlamıyorlar. Onlar gerçekten ne konuştuğunuza değil, sizlerin madde bedenlerinize, sizlerin gerçekten burada hakikati anlatmanıza takılıp kalıyorlar. Onlar ikrarın nereden geldiğini bilmiyorlar. Onlara söyle Eda. İkrarın nereden geldiğini bilir misin? Hakikatin ezgisini bilir misin sen? Sen gerçekten geldiğin yeri mi unuttun? Yoksa sen madde aleminde mi kayboldun? Söyle onlara Eda. Onlar diyecekler ki nedir senin olayın? Evliya mısın? Peygamber misin? Derviş misin diyecekler. Yine aynı şeyleri tekrar tekrar söyleyecekler. Onlar ne bilsinler hakikati, hakkın üstü örtüldü de seslerinin çıkmadıklarını ne bilsin onlar. Onlar anlamıyorlardı. Onlar Rabbimize pazarlıkla gidiyorlardı. Onlar sayılarda, şekillerde, şemallerde hakikat arıyorlardı. Yeryüzünü kuşatan, yeryüzünü yaratan, ilmiyle, bilgisiyle donatan Rabbimizi bir yerlerde arıyorlardı. Kalıplara sokuyorlardı Rabbimizi. Bir de insanlar hakkında hükümler veriyorlardı. Onlar hükmün kime ait olduğunu unuttular Eda. Onlar gerçekten Rablerinden geleni unuttular. Rablerini unuttular. Ağızlarında taşıdılar ama kalplerinde taşıyamadılar. Eğer sizler doğru sözlü kimseler olsaydınız, eğer sizler hak ve hakkaniyet duygularını kaybetmemiş olsaydınız, muhakkak ki katımızdan sizlere bir uyarı gelmezdi. Katımızdan bir ilim indirilmez ve katımızdan sizlere tebliğler yapılmazdı. Lakin akledemeyeceksiniz. Böldüğünüz, bölüştürdüğünüz insanlar arasında kalıpların içerisinde kendinizi bile bulamazken sizler baktığınız insanlarda hakikat arayacaksınız. Ama hakikatin, kerametin, faziletin nereden geldiğini hiç bilmeyeceksiniz. İşte böyledir hakikatler. Rabbiniz isterse okutur anda. Anda istediğine, istediği kadarını kendi katından, kendi katındaki kitaptan istediği kadarını okutur. İşte sizler bunu akledemediniz. İşte sizler hep bir bahaneler sundunuz. Rabbinizin kelamlarını tanıyamadınız. Rabbinizin katından gelenlerini göremediniz. İnsanları hep bir sınıflara soktunuz, onları ayrıştırdınız, böldünüz.
Sizler madde aleminde kayboldunuz. Şekillerde, şemallerde birbirinizle yarıştınız. Sizler pazarlıkla Rabbimizin katına gidip bir de onun adına hükümler verdiniz. Söyle onlara Eda. Gerçekten onlar mıydı hakikatin üstünü örtenler, yoksa onlar batılın içinde kaybolup kolaya kaçanlar mıydı? Hakikatin yolu zordur. Hakikatin yolu taşlıdır. Onun yolunda taşlar vardır, zorluklar vardır. Onun yolunda çokluk da yoktur. Çokluğa uyarsan yolundan saparsın dedi Rabbin. Sen sesimi duyan, aklet. Bunlar Eda'nın ya da diğerlerinin sözleri değildir. Bunlar onların hevalarından çıkanlar değildir. Bunlar anda kalplerine gelendir. Şimdi hangi bahaneyi sunacaksın? Harfleri mi sunacaksın? Yoksa şimdi de yeni yeni bahaneler mi uyduracaksınız? Zira sizler gerçekten inananlardan olsaydınız muhakkak ki hakikatin ezgisini tanırdınız ve sizler ikrarın nereden geldiğini bilirdiniz. Şimdi söyle onlara Eda, bahaneleri yine bitmeyecek, yine yorumlarda bulunacaklar, yine sizlere iftiralarda bulunacaklar. O vakit de ki onlara, bizler Rabbimizin katından apaçık bir mucizeyle sizlere Rabbimizin mesajlarını iletiyoruz de. Akledenler mesajın nereden geldiğini, ikrarın nereden geldiğini muhakkak ki anlayacaklardır. Akledenler iyilikte, güzellikte, sevgide, barışta yarışacaklardır. Rabbimizin adıyla kötülük edenler, Rabbimizin adıyla şeytanın oyununa düşenler, şeytanın süslü gösterdikleriyle Rabbimizle pazarlığa gidenler, onlara da söyle o vakit, onlar da öğrenecekler. Hakkın kelamları nereden gelirmiş öğrenecekler. Onlara de ki Eda, sen seçilmiş, özel ya da mana aleminde isimlere bürünmüş birisi değilsin. Sen de tıpkı onlar gibi Rabbinin aciz bir kulusun. Hata yaparsın, kusurların olur, mükemmel de değilsin. Tıpkı onlar gibi. Rabbimiz sizlerden mükemmelliyet beklemiyor. Rabbimiz sizlerden iradenizle iyiyi seçip iyilik ve güzelliklerde buluşmanızı bekliyor. Sen sesimi duyan, akledenlerden olur, kalbinle Rabbinle konuşursan sen bütün cevapları ondan alırsın. Kula kulluk etmezsin. Aracılar koymazsın Rabbinle arana ve cevapları burada Eda'dan dinlemek yerine tıpkı Eda'nın yaptığı gibi sen de kalbinle Rabbinle konuşursun. Bu ilim hakikat ilmidir. Bu ilim doğrudan haktan gelen ilimdir. Hiç okumayana, hiçbir şey bilmeyene bile hakikati okutturur, bilimi okutturur, ilimin kitabını yazdırır bu ilim. Bu ilimde ucu bucağı yoktur hiçbir bilginin. Anda gelir her şey, Rabbimizin izniyle olur tüm düzen.
İşte sizler bunu akledemediniz. Sizler kalıplarda aradınız, madde bedenlerinde işaretler aradınız. Ama sizler Rabbimizin ilmini beklemiyordunuz. Lakin herkes kendi mucizesine tanık olup Rabbinin isteklerini bizzat Rabbinden öğrenince onlar muhakkak ki iyilik yoluna gidecek olanlardır. Onlar Rabbinden yolunu göstermesini dileyip onlar Rabbinin gösterdiği yolda dirayetle durmaya çalışacak olanlardır. Diyeceğimiz odur ki katımızdan sizlere selam olsun. Kutlu bir görev, kutlu bir uyarı, Rabbimizin rahmeti üzerinize olsun dediler.